Ay şu anda var ya, cenazede neler oluyor öğrenebilmek için üç aylık maaşımı veririm.
Aman canım neyini merak ediyorsun? Geçen kış babanı gömdük ya, aynısı işte.
Nasıl aynısı ya Perihan abla? Hala benim babam ölmeden bir gece önce gayrimeşru bir kızı çıkmadı ortaya çok şükür. Kız böyle gözünden ateşler saça saça. Geleceğim dedi cenazeye. Hadi dedi mani olun.
<laughs> Sen o bakımdan merak ediyorsun yani.
Fatoş, kapa çeneni, işin başına dön hadi. Yakacağım bir kazan ilmeği, ben de senin gözünü oyacağım. Bana bak, hem sana ne?
Ay nasıl sana ne ya abla? Büyük hanım oda moda hazırlatıyor. Candan Hanım kızın yüzüne yüzüne diyor.
Ee, ne desin? Değil mi? Bu işin adı o.
Aman ne olacak canım? Kızın eline üç kuruş verip sepetlerler.
Hiç sanmam. O kız deli. O öyle sepetlenecek bir kız değil. Kimin nesi de belli değil. Anası da anası da yokmuş.
Zaten tadımız tuzumuz kaçtı hastalıktan. Şimdi de bu geldi. Artık herkes burnundan solur vallahi.
İlik gibi de kız ha. Mine de Murat Bey'e kuruluyor. Kız gece bunlarda kalmış.
Veysel abi dünür olacağım diye sevinirken evinden işinden olmasa bari. Kız bu koku ne? Yaktın mı yoksa irmiği?
Ay abla! Aman abla ya. Elim ayağım kesildi vallahi.
<laughs> Kız ver şunu ver. <laughs> Tut tut. Kızım hem dedikodu yapacaksın hem iş. Sen ikisini birden yapamıyorsun ha. <laughs>
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizi şöyle bahçeye alayım.
Dur Veysel.
Buyur Candan Hanım.
Buyurun. Buyurun.
Sana söyledim. Bulamadım de gel dedim. Şimdi başımıza açtığım bu belayı nasıl temizleyeceksin bakalım. O kızı aldığın yere götür Veysel. Aldığın yere götür, bırak.
Candan Hanım, ben böyle bir şey nasıl yaparım? Hem Hayriye Hanım kız burada duracak diyor. Gencecik kız geldiği yerde hayırlı bir yer değil.
Zamanında nasıl yok ettiysen anasıyla kızını, nasıl bu kadar sessiz kalmalarını sağlayabildiysen tekrar yaparsın. Ben senin nelere kadir olduğunu çok iyi bilirim.
Ama o zaman minicik bir bebekti. E hem rahmetli Mehmet Rıfat Bey çağırmış kızını.
Ben o kızı çatımın altında istemiyorum. Sen de başımdaki çatıyı kaybetmek istemiyorsan o kızı buradan yok et. Yok et.
Hayır Muazzez, yani arada oğlum olmasa bunların ağız kokusunu ben bir saniye bile çekmem ya. Yetti artık, yetti ya. Canıma yetti be.
Veysel Bey ne olur. Bir de siz dağılmayın. Ne olur. Murat olmazsa Mineciğim yaşayamaz. Onun hatırı için ne olur. Murat gururlu çocuktur. Candan Hanım'ın söylediği lafları duysa bir dakika durmaz burada. Çeker gider, sizi de alır götürür. Her şey yüzüstü kalır.
Hayır yani beni, beni beğenirsin ya da beğenmezsin. Kızını oğluma layık görürsün ya da görmezsin, o başka bir mesele. Ya bu çocuklar bir defa bir yola çıkmış. Onların hatırına ya, insanlık hatırına ben düşünebiliyor musun? Dünür olacağım bu insanlar. Nişanda nikahta nasıl bakacaklar benim yüzüme ya? Of. Konuşma şekline baksana Allah aşkına Muazzez.
Bu Gülizar caminin kapısından içeri girerken Muazzez Hanım'ın başından örtüsünü almış. Bir de ödünç alıyorum demiş ha. Muazzez de baka kalmışken kız yürümüş musalla taşına doğru.
Ee?
E'si tufan, o dakika karışmış ortalık.
Tövbe tövbe, daha çok karışır buralar.
Vallahi karışır.
Kız gelsene buraya, nereye gittin?
Bir şey var ya, ben şerbet dökmeye çıktım ya yukarı. Baktım Gülizar yok.
Canım e, konakta girmiştir kuytu bir yere. Babasının duasını dinliyordur. Ne var bunda?
Kız Şükriye abla, senin kafan entrikaya hiç çalışmıyor vallahi. Yedi alem gelmiş Mehmet Rıfat Bey'in duasına. Ortalıkta bir Murat yok, bir de Gülizar.
Ne olmuş Gülizar'a?
Muazzez Hanım, ben de tam onu diyordum. Yukarı çıktım, baktım. Ee, Gülizar Hanım yok. Nerede acaba diyordum.
Hı hı. Anlaşıldı. Camide olanları duymuşsunuz. Her ne duyduysanız hepsi doğru. Ama Allah aşkınıza sakız gibi uzatmayın şu konuyu. Yıldım kavgadan, gürültüden, şamatadan yıldım.
Muazzezciğim, senin rengin, ruhsarın kaçmış. El cezlerimle çok güzel bir lahana dolması yaptım. Sana koyayım da ye güzelce. Kızlar, siz de burada dikilip durmayın. Çıkın yukarıyı toparlayın salonu falan. Yarın bir sürü işimiz var, hadi. Muazzez, sahi kızı yollarlar mı buradan?
Aman yollamaya ne hacet? Kendi gider kalmaz zaten.
Hadi canım, hiç bana öyle gelmiyor. O kız çok cinfikir bir kız ha, ben sana söyleyeyim. Hı. Böyle taktı mı tırnaklarını, kızı buradan sökmelerine imkan ve ihtimal yok. Ha ben anladım anladım. Çok güçlü bir kız o.
Ay Allah vere de dediğin gibi olmasa Şükriye. Bir aile dağılacak diye korkuyorum.
Allah korusun canım, olur mu öyle şey? Hadi hadi ye.
Ben şu kıza bakayım.
Kız yesene.
Perişan yavrucak. Sağ ol.
Canın isterse ye.
Heh, herkes gitmiş.
<sighs> Aman gittiler. Hiç gitmeyecekler sandım. Aslında hepsi dedikodu peşinde.
Vallahi kimse kusuruma bakmasın. Darılmaca gücenmece yok ama kabahatin en büyüğü sizde. Belliydi bu manyağın böyle bir şey yapacağı.
Ne yapacaktım canım? Koskoca kızı odaya mı kilitleyecektim? Aslında baştan onu eve almamak lazımdı ama...
Söyle gelin söyle. Oğlumu daha toprağa vermeden vasiyetini yok sayıp kızı sokağa mı atsaydım?
Canım sonrasında bir, bir yolunu bulurduk. Ya böyle daha mı iyi oldu? Herkese rezil olduk.
Herkes kendi rezilliğine baksın önce. Bir basın açıklaması yaparız, münasip bir dille anlatırız. Ne yapalım?
Tabii canım. Ne olacak ki? Sizin için bir sorun yok. Kocası tarafından aldatılan ve aynı evde yaşaması vasiyet edilen siz değilsiniz nasıl olsa.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tamam tartışmayı bırakın ya boşu boşuna. Ben hallettim zaten meseleyi. Basında falan da tek bir kelime çıkmayacak bu cenazeyle ilgili.
Hadi basını susturdun. İnsanlar gözleriyle gördüler, kulaklarıyla işittiler. Burada kimse dua dinlemedi. Herkes mır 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 dedikodu peşindeydi. Onları nasıl susturacaksın ha? Neyse, ben ilaç içip uyuyacağım. Kimse beni rahatsız etmesin. Aslında bütün kutuyu içsem daha iyi olur ha. Herkes rahatlar.
Ya anne yapma şöyle bir şey. İşte bu gece yapma şöyle bir şey ya.
Kolay değil oğlum. Yaşadıkları hiç kolay değil. Ama ne yapacaksın? Olan olmuş bir kere. Hayat devam edecek. Sen annenle de kız kardeşinle de ilgileneceksin.
Mineciğim, yeter artık ne olur. Bak gözünün yaşı kurudu. Hasta olacaksın. Artık aramıza dön lütfen.
Ne yapayım? Şuram acıyor. Ben bugün biricik babacığımı toprağa verdim. Ama maalesef ben onun biriciği değilmişim. Bunca yıl nasıl kandırdı bizi ya?
Mineciğim bunu nasıl söylersin? Mehmet Rıfat Bey'in gözünün bebeği, biriciği bir tek sendin. O kızın babanın gözünde bir değeri olsa değer. El kadar bebekken yanına aldırırdı. O kadar uzakta kalmasına gönlü razı gelir miydi sanıyorsun?
Evet, belki de haklısın. Hastalanınca çok değişti. Hastalığın yüzünden oldu bütün bunlar. O densizi buraya getirip başımıza bela ettiği yetmiyormuş gibi bir de onu Murat'a emanet etmiş Muzi. Ona sahip çık demiş. Ya düşündükçe gerçekten aklımı yitireceğim.
Murat'a mı emanet et?
Evet, duymadın mı? Sabah annem kahvaltıda sordu. O kız niye sizin evde kaldı, sana mı kaldı kol kanat germek diye. O da işte Mehmet abi sahip çıkmamı istedi, bana emanet etti dedi.
Mineciğim, babam Murat'a kızımla bir an evvel evlenin, bu işi uzatmayın da dedi. Hem öyle ya da böyle Gülizar senin kardeşin. Bak şimdi acın taze. Haklısın, kırgınsın. Hatta kızgınsın da haklısın.
Bütün bunlar geçip gittiğinde, sular durulduğunda ortada tek bir gerçek kalacak. O kız senin kardeşin, öz kardeşin. Bu gerçeği ne kadar çabuk kabul edersen o kadar az acı çekeceksin, o kadar az acı çektireceksin.
Yanılıyorsun. Babamın bana bu yaşattıklarını unutmayacağım. Ve onu bir daha asla affetmeyeceğim. Başım ağrıyor benim. Uyuyacağım biraz. Çıkarken ışığı kapatır mısın?
Peki.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.